Alo Kunal, Nandini eve döndü.
Hemen geliyorum.
Ona bir şans daha verdim. Ama niyeti hiç iyi değildi. Durmadan yalanlar söylüyordu.
Böyle bir adamdan muhakkak kurtulmak gerekirdi. Sen doğru olanı yaptın. Unut artık onu. Senin gibi iyi birini kaçırmış olan aptal bir adam o. Ha? Hiçbir zaman kıymetini bilmeyecek. Aklı asla başına gelmeyecek. Evet, geri döndün ya. Gerisi hiç önemli değil kızım, inan.
Teyze, sizden de özür dilerim. Kimseye haber vermeden seremoniden ayrıldım.
Üzülecek bir şey yok. Sen sağ salim döndün ya, artık içim rahat. Evet, tekrar hoş geldin.
Törene hazırlanmaya başlasak mı?
Olur.
Ne olur affet beni. Seni çok kırdım değil mi? Çok üzgünüm.
Özür dilemeyi kes artık Nandi. Sen çok büyük bir cesaret sergiledin. Kendini Rajdip'ten kurtardın. Sana ne kadar mutlu olduğumu anlatamam.
Hepsi senin sayende.
Her şeyi tek başına başardın.
Sen arkadaşım olduğun için çok şanslıyım.
Asıl ben çok şanslıyım. Kunal bak. Nandini geri döndü.
Evet Molly. Döndü. Geri döndü. Nandini bize dönmekle doğrusunu yaptı. Bir daha asla Rajdip'e dönmeyecek.
Bu prangalar bütün eziyetlere katlanma sebebimdi. Bugün hepsinden kurtuldum artık.
Kunal, bu tören sinduru. Bunu Molly'nin alnına sür. Bu sinduru sürmek inan uğur getirir. Alnına sinduru sürmek geleneklerimize göre eşini kutsamak demektir. Ve eğer bir çift çocuk istiyorsa tören sinduru sürmek işleri kolaylaştırır. Alnına sindur sürebilen kocaya sahip olan kadınlar çok şanslıdır. Hadi bakalım.
Lütfen Molly, şaka maka yapmak yok.
Hadi ama Nandini, okuldayken şaka kutusu gibiydin. Yap işte bir tane.
Hmm, tamam.
Kunal, Nandini bir defa şaka yapmaya başlarsa onu durdurmak çok zordur.
Buldum. İyi, yapmıyorum.
Tamam tamam, çok üzgünüm. Devam et hadi lütfen.
Peki. Ay'a ilk bayrağı kim dikmiştir? Molly, bunu bilmemen imkansız. <laughs> Terzi tabii ki. <laughs> Dört fil bir arabaya nasıl sığar söyle bakalım.
Nasıl sar?
Düşün. İki fil öne, iki fil arkaya. <laughs>
Hey Nandi, şuraya bak. Baksana.
Aman tanrım, nereden çıktı şimdi bu?
Kader Nandi, kader. Kader onu buraya getirdi.
Yok artık.
Ne oldu?
Kunal, ba- baksana şuradaki bordo ceketli adamı görüyor musun? O Manas işte. Aynı okula gidiyorduk. Nandini'ye deliler gibi aşıktı. Sürekli ona asılırdı.
Yok öyle bir şey.
Sadece Nandini'yi görebilmek için yemek kursuna yazılmıştı.
Gerçekten mi?
Kunal, aslında o... Ailesi otelciydi. Bu yüzden yemek kursuna yazılmıştı. Başka bir sebepten değil. Gerçekten değil.
Yapma Nandini, bu kadar saf olamazsın. Kunal biliyor musun? Bütün okul bu çocukla Nandini'nin ismini söyleyerek dalga geçerdi. Gerçekten onun peşinden köpek yavrusu gibi koşardı her yere. Ve bu hanımefendi de...
Kes Molly, sus artık, sus. Lütfen.
Eskiden işler şimdikinden çok farklıymış. Nandi, eğer hala bekarsa kader onu buraya getirmiş demektir.
Daha neler?
Kesinlikle. Daha neler artık?
Ne var canım bunda? Şimdi gidip konuşacağım.
Delirdin mi sen? Molly, bunca zaman sonra görüşüp ne yapacağız ki?
Nandi, o bizim okuldan arkadaşımız, ne olacak?
Merhaba hanımlar.
Lütfen ama.
Manas, sen de mi buradaydın? Vay canına, bu ne güzel sürpriz. Nasılsın?
Çok iyiyim, çok iyiyim.
Burada ne yapıyorsun?
Aa, aslında bir randevum vardı ama sanırım ekildim. Ve iyi ki de ekilmişim. Merhaba Nandini.
Merhaba Manas.
Bekarsın yani, değil mi?
E, tabii ki. Sevdiğim kız bana hiç karşılık vermedi. Ben de her yerde sevgiyi arayıp durdum.
Çok iyi. Aa, tanıştırayım. Eşim Kunal Malhotra. Kunal Manas.
Merhaba.
Merhaba, Kunal.
A, a, çok sıkı biriymişsin.
Aa, eğer yalnızsan bize katılsana.
Hey Molly, onu zorlamasana. Belki başka planları vardır.
Yok canım, ne zorlaması. Sonuçta okul arkadaşımız değil mi? Gelsin.
Aha Molly anlasana, belki başka işleri var.
Ne planı olacak?
Bakın benim aslında işim falan yok. Müsaitim yani. Hem zaten yalnız biri için okul arkadaşlarına rastlamak gibisi yoktur değil mi? Hadi bakalım.
Güzel. Aa, neden bize katılmıyorsun? Gel lütfen, hatta buraya gel. Gel lütfen, Nandini'nin yanına otur.
Molly sorun değil, ben buraya oturabilirim.
Hadi bırak da kocamın yanına oturayım. Çiftler her zaman yan yana oturur.
Peki öyle diyorsan öyle olsun. <laughs>
Gel. Ne oldu?
Hiç, tadı biraz acı.
O zaman bırak onu, başka bir şey söyleyelim. Aa, Manas, lütfen sen de sipariş ver.
E tabii, teşekkürler. E, yardım eder misin? Bana bir şey önermek ister miydin?
Aslında ben de buraya ilk kez geliyorum. O yüzden neler var bilmiyorum.
Nasılsın Nandini? Açıkçası okulda nasılsan aynen öylesin. Hiç değişmemişsin.
Aa, Manas, ne iş yapıyorsun? Kunal ve ben doktoruz.
Vay canına. Tebrik ederim. Ben yazarım. Film senaryosu falan yazıyorum. Hayatımda çok fazla dram vardı. Ben de yazar oldum.
Senarist demek. Vay canına. Hangi filmlerin senaryosunu yazdın? Biz eminim o filmleri izlemişizdir.
E, sanmıyorum. Genelde romantik filmler yazıyorum. Şimdiye kadar iki film vizyona girdi. Biri de yolda.
Nandini de ben de romantik filmlere bayılırız gerçekten. Söylesene, hangilerini yazdın söyle.
Hmm, aşk hiç kolay değil. Bu aşk imkansız olmalı.
Aman tanrım. Kunal, bu iki film senin en sevdiklerin değil mi?
Öyle mi? Peki hatırlayamadım da.
Kunal, bu filmleri nasıl unutabilirsin ki? İki filmde inanılmaz gişe yapmıştı. Biz iki filmi de arka arkaya izlemiştik hatta. Çok sevmiştik. Başrolün repliklerini hatırlıyor musun? Neydi o? Aşk imkansız mı?
Tamam, tamam. Hatırlatmaya çalışmana gerek yok. İki film de trajedi aslında. O yüzden boş verin.
Aa, söylesene, filmlerinde sevenler neden bir türlü birbirlerine kavuşamıyor?
Um, sanırım ben de henüz sevdiğime kavuşamadım diye.
Demek ki önce kendi yarım kalan aşk hikayeni bitirmen lazım. Yoksa senaryoların hiç değişmeyecek. Bu sorunu hemen çözmeliyiz. Değil mi Nandini?
Siz mi çözeceksiniz?
Kunal, sonuçta biz onun okul arkadaşlarıyız, yardım edelim. Ona yardım etmeliyiz değil mi? Yoksa bu yetenekli yazar sürekli aynı filmleri yazacak.
Ne varmış yazdığı filmlerde, o bir senarist. İki çok başarılı film yazmış. Başka ne lazım? Neden farklı türde yazsın ki?
Kunal, aslında ben de üzücü filmler yazmayı bırakmayı düşünüyordum, biliyor musun? Bir süre sonra benim için de sıkıcı olmaya başladı artık. Ama ne yapabilirim ki, değil mi? Bazen hayatta yaşadıklarımız filmlerde birer sahneye dönüşebiliyor. Yani hislerimi nasıl saklayacağım ki? Seni nasıl unutacağım? Sevgilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.